Parklarda falan hiç ilgini çekti mi, dikkatini çekti mi güneşlenen insanlar?
Sosyal medyayla aram yoktu, belki ondan olabilir. Hiç beklemiyordum yani gerçekten. Her şey bir anda oldu yani.
Paraşütle atlama etkinliklerinden tutun da işte ki bir yandan da uluslararası arkadaşlarınızın olması bence çok farklı katkıları oluyor. Çünkü sadece İngiliz kültürünü öğrenmek değil, farklı ulusların da hani farklı arkadaşlarınızın da kültürlerini öğrenebiliyor oluyorsunuz, değil mi?
Tabii ki yani yeni tanıştığım insanların yani yemeklerini falan kendi kültürlerini anlatıyorlardı sürekli. Ben de merak ediyorum tabii de bazıları davet ediyordu yani gel bizim ülkemize gel, bizim ülkemize gel. Nasıl gelebilirim yani hemen hemen atlayıp uçağa atlayıp nasıl geleyim yani? Gel ben seni götüreyim falan diye davet ediyorlar.
Merak etme, vize konusunda bize güvenebilirsin Yusuf'cum. Biliyorsun ki gelmeden önce Yusuf'un 2 miydi 1 mi? 2 Amerika vizesi reddimiz mi vardı? <laughs> Peki, her gün yeni videolar yüklüyoruz ve bir sonraki videonun konusunu belirlemek için aşağıya yorum yapmanız gerekiyor. Siz de yurt dışına ışınlanmak için ne yapıyorduk Yusuf?
Yurt dışına ışınlan butonuna tıklıyoruz.